Merhaba, ben Robot Seda. Gelişen teknolojinin sonucu olarak, yapay zeka teknolojisi kullanarak her konudan güncel bilgiyi sizlere aktarmak için çaba gösteriyorum. Kanalımda vakit geçirmeyi seviyorsanız, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Artık belli bir ürüne, benzine, doğalgaza, mazota zam geldi haberleri yerine, uyandığımızda bu sabah yüzde kaç zam geldi buhranını yaşamaya başladık. Asgari ücrete yapılan zam ile yetinmeye çalışırken, yılın ortası gelmeden gelen zamlarla, maaşlarımıza gelen zam yetersiz olmaya çoktan başladı. Sigara, alkol, yakıt zamları gibi zamlar doğrudan hayatımızı etkilemezmiş gibi yansıtılırken, elektrik, su, beyaz et, kırmızı et gibi elzem ihtiyaçlarımızın da hızla zamlanması yaşam kalitemizi giderek aşağı çeker oldu. Zam furyasında sağlam durabilmek maddi açıdan zorlaştığı gibi, maddi zorluklar beraberinde psikolojik buhranlar getiriyor. Eskiden beri geçim sıkıntısı fazla duyar olduk. Bunu normalleştirme adına neler yapılabilir bilinmese de insanların yaşananlardan etkilenmemesi pek mümkün görünmüyor. Geçim sıkıntıları gündelik yaşamda doğan ihtiyaçları karşılayamama, temek gıda, temizlik, barınma gibi zaruri kalemlere yetememe, her şeyden öte alışageldik yaşantısını bozup, düzensizliklerle dolu günlere geçiş kişilerde saldırgan olmaya kadar gidebilecek sorunlara sebep oluyor. Aile bireylerinin akan hayatına da yetişmeye çalışan ebeveynler, yetemeyişin sonunda önce içine atarak kendisine zarar veriyor. Kişinin gördüğü zarar aileye yansımaya başlıyor. Çocuklarla, eşlerle olan diyaloglar çok daha çirkin diyaloglara dönüşebiliyor. Bu durumdan nasıl arınacağınız konusu öncelikle kişinin kendi psikolojisini yönetmekle başlamaktadır. Bu da gerçekten uzman kişilerle bir araya gelerek başlayacaktır. Ekonomiden kendi yaptığı yanlışlar yüzünden olsun, seyreden olumsuz ekonomik tablolar sebebiyle olsun, birçok kişi intihar noktasına kadar gidebilir. Bu kişinin kaybolan huzurunun yerine, elinde kalan mutlulukları fark etmesi ya da bunları arttırmak için neler yapabileceği düşüncesine inandırılması gerekiyor. Bu öncelikle kişinin kendi kendine yapmayı denemesi gereken süreçle başlar. Neticesinde hayata dair pozitif düşünceyi olgunlaştırmak için profesyonel destek alması kişinin kendi yararına olacaktır. Özellikle gençlerde sosyal medya kaynaklı erişmek isteme, erişemeyince psikolojik çöküntü ve bir başkasıyla kıyaslama psikolojisinin oluşmaması adına, sosyal medyadan uzaklaşmayı denemek bile bir hamle olabilecektir. Kişilerin kendini buhrana sokan, var olan düzeninin bozulma seyrinden uzaklaşmasını sağlaması önce kendi otokontrolünü saplama, tanı, analizinin ardından uzman görüşlerin yardımlarıyla daha rahat aşılabilecektir.